Benim bir Mustafa Kemal'im vardı. İyi bir asker, güçlü bir lider, çağdaş bir insan, ileri görüşlü bir devlet adamı. Benim bir Mustafa Kemal'im vardi. Bir avuç topraktan koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda önderlik etmiş bir Mustafa Kemal. Ömrünü Türk milletine adamış bir Mustafa Kemal. Benim bir Mustafa Kemal'im vardi. Demokrasiyi, laikliği, çağdaşlığı, cumhuriyeti, hakkı, hukuku milletine benimseten bir Mustafa Kemal. Kadına insanlığını hatırlatan bir Mustafa Kemal. Benim bir Mustafa Kemal'im vardi. Görmeden sevdiğim, dokunmadan yüreğime koyduğum, sesini duymadan özlediğim bir Mustafa Kemal. Kendi yazdığım bir şiirimle başlamak istedim bu 10 Kasım 2015 tarihli güne. Bu tarihten tam 77 yıl önce Mustafa Kemal belki son nefesini verdi ama asla ve asla öldüğünü kabul etmiyoruz. Çünkü bir insan bedeni göçtüğü zaman değil, fikirleri, düşünceleri, yaptıkları, yaşadıkları, yaşattıkları silindiği zaman ölür. Biz Mustafa Kemaller, bir Mustafa Kemal, bin Mustafa Kemal, Türk milleti yeryüzünden silinmediği sürece asla ölmez. Bu yüzden benim için 10 Kasım 2015 ya da diğer 10 Kasımlar her zaman Mustafa Kemal'in 1881'den sonraki ikinci doğum günü olarak kutlanacaktır. Bu benim için ve tabii ki inanıyorum ki birçok Mustafa Kemal sever için. Bugün 10 Kasım, son senelerdir yaptığım gibi yine yollara düşeceğim. Tek başımayım. Mustafa Kemal sever dostlarım, Hollanda'daki Mustafa Kemal sever dostlarımın yanına uğrayacağım. Onları tek tek ziyaret edip kendi çapımızda güzel bir Mustafa Kemal Atatürk'ü anma günü geçireceğiz inşallah. Allah'ın izniyle sağ salim güzel bir 15 saat geçiririm inşallah. Bir dahaki sefere görüşmek üzere diyorum. Siz siz olun. Mustafa Kemal'den, Mustafa Kemal'lerden asla ve asla vazgeçmeyin. Sevgiler, saygılar.